Sen yâr imidun, sevdum idun Söz vermiştuk ölümüne sen benim umidun Alnımıza yazildi yar bu kara yazı Söz vermiştuk tutamadık bir sözümüzü. Dilerim ki beni hiç unutmayasın. Ölene kadar hep benim yarim olasın. Seni hiç terk etmeyeceğimi söylesen, beni sevebilir misin? Seni seviyorum. Ben de seni. Şiiri Kader böyle Ayırdı bak Yollarımızı Ne yapalım Kuramadık Yeryolumuzu Yürüyorum Bu aşk beni Seni de yakar Ayrı düştü Uzakta unutamam artık seni benim Her sebebim sen onun için Sen onun için, için yavrum